Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mumyalama işleminin neden ve nasıl yapıldığını anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Mumyalama nasıl yapılır? Mumyalar içinde bulundukları koşullar nedeniyle derileri ve organları çürümeyen ölülerdir. Bazı mumyalar insanlar tarafından bilinçli olarak mumyalanmıştır. Bazıları ise içinde bulundukları doğal koşullar nedeniyle kazara oluşur. Yeryüzündeki bütün kıtalarda mumyalara rastlanmıştır. Sadece Mısır'da 1 milyondan fazla hayvan mumyası bulunmuştur. Doğal yollarla oluşmuş bilinen en eski mumya bir insan kafasına aittir. 1936'da Güney Amerika'da keşfedilen bu mumyanın 6000 yıllık olduğu düşünülüyor. Kasten mumyalanmış en eski mumya ise Şili'de bulunmuştur. Bu mumyanın yaklaşık 7000 yıllık olduğu tahmin ediliyor. Mumyaların bozulmadan kalmalarının nedeni içinde bulundukları ortamın çürümeyi gerçekleştiren mikroorganizmaların yaşamasına izin vermemesidir. Ortam koşulları mikroorganizmaların yaşamasına elverişli olacak biçimde değiştiği zaman mumyalar çürümeye başlar. Mısır'da bulunan mumyaların en eskileri doğal yollarla oluşmuştur. Eski Mısır'da insanlar öldükten sonra çöl kumları içindeki mezarlara gömülüyordu. Çok sıcak ve kuru olan çöl kumları suyun cesetlerden uzaklaşmasına neden oluyor ve böylece çürüme engellenerek mumyalar oluşuyordu. Eski Mısır'da kasıtlı mumyalamaların nasıl yapıldığı ise 1900'lü yılların başlarından itibaren yapılan bilimsel incelemeler sayesinde daha iyi anlaşılmaya başlandı. Mumyalanmanın en önemli aşaması çürümenin engellenmesi için iç organların cesetten çıkarılması ve vücudun çeşitli baharatlar ve palmiye şarabıyla yıkanmasıdır. Daha sonra natron sulu sodyum karbonat kullanılarak içi boşaltılmış vücudun ve derinin sudan arınması sağlanır. İç organlar da sudan arındırıldıktan sonra ya gövdenin içine konur ya da ayrı kapların içinde saklanır. Mumyalamanın bu ilk aşaması yaklaşık 40 gün sürer. Su cesetten uzaklaştırıldıktan sonra mumya keten kumaşlarla sarmalanır ve reçine ile kaplanarak nemli havayla temas etmesi engellenir. Böylece mikroorganizmaların ölüyü çürütmesini önüne geçilir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların devamı için kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. İyi günler.